Ya bu araba kimin ya? Yolun ortasına park etmiş.
Bir dakika bekle be kardeşim. Geliyor sahibi şimdi.
Ya sizin keyfinizi mi bekleyeceğim ben?
Ay beyefendi ben çok özür dilerim. Ben şimdi hemen alıyorum arabayı.
Sizin yüzünüzden işe geç kaldım ben. Şu kadınlar araba kullanmayı yasaklayacaksın aslında. Hepiniz aynısınız ya.
Beyefendi, insan gibi özür diledik, insan gibi cevap verin.
Ne?
Ne demek kadınlara araba kullanmayı yasaklayacaksın? Hangi devirde yaşıyorsun sen ya? Bana bak, sabah sabah benim asfalyalarımı attırma ha.
Allah Allah. Ya senin asfalyalarını attırsam ne olacakmış? He? Beni mi döveceksin? Benim başım belaya sokma, yürü git. Çek arabanı.
Çekmiyorum. Çekmiyorum ulan arabayı. Çekmiyorum. Hadi polis çağır. Çekmiyorum. Sen insan gibi benden rica edene kadar çekmiyorum bu arabayı. Heh.
Ya sen piyangodan mı çıktın kızım? Bela mısın? Yürü git.
Bu ne gürültü ya? Uyuyoruz burada.
Çok özür dilerim beyefendi. Yani burada ufak bir anlaşmazlık oldu. Ben onu şimdi hemen çözeceğim. Siz yatağınızı soğutmadan geri dönebilirsiniz.
Sağ ol.
Ulan sen komşuya dua et.
Hadi canım.
O olmasa ben bu arabayı buradan çekmezdim.
Hadi canım, hadi.
Allah Allah.
Hadi bakayım.
Ne o? İşe geç kalıyormuş. Sanki dünyayı sen kurtaracaksın. Allah Allah ya, sabah sabah çat. Allah'ın hödü. Ben bu arabayı çekmezdim de. Neyse. Al işte, al çekiyorum ha. Var mı bir şey diyeceksin ha? Al. Ulan hepsi işte senin yüzünden. Ne? Tır geçer oradan, tır geç işte, geç.
Kes sesini be.
Ulan gerizekalı sabah sabah beni deli etti. Ay.
Kaldır kaldır. Bekir köşe var, dikkat et Bekir. Tutuyorum abi, görmüyor musun? Bana yükledin aşağısını Allah'ın adamı.
Aa, ama biraz sessiz olun canım. Allah Allah. Daha ilk günden beri papaz. Ay Allah kahretmesin.
Bir uyutmadınız ya.
Ay.
Bu saatin buldun taşınacak.
Ay beyefendi ben gerçekten çok özür dilerim. Yani gerçi ben arkadaşlara uyardım biraz sessiz olun diye ama onlar da ne yapsınlar, ekmek parası. Kusura bakmayın. Yani bakın gerçekten her şey o kadar ani gelişti ki. Ben gerçekten çok özür dilerim. Ben daha bu sabah İzmir'den geldim. Daha şimdi eşyaları hemen eve bırakıp hemen benim işe gitmem gerekiyor. Bir de siz de gördünüz, siz de gördünüz. Ben aşağıda bir tane magandayla kavga ettim. Onunla kavga edince benim böyle bütün sinirlerim bozuldu. Aslında ben bu kadar sakar birisi değilimdir. Ama işte adamla böyle kavga edince sonra park ederken geri geri gidip gelirken arkadaki arabaya çarptım. Of yani gerçekten çok kötü bir güne başladım komşum.
Komşum. Komşum. Bak. Senin sayende ben de çok güzel bir güne uyanmadım. 2 gündür 4 saatlik uykuyla duruyorum ve eve geldim uyumak için. Ama uyuyamıyorum. Neden?
Neden?
Neden diye soruyor bir de ya. Alay mı ediyorsun?
Aa, beyefendi ben nereden bilebilirim yani sizin neden uyuyamadığınızı ki daha yeni tanıştık. Hatta tanışmadık. Ben Nisan. Hı?
Kabus musun sen ya?
Hı? Aa, vallahi insanlık kalmamış bunda. Uyuz. Allah Allah, ne var ya taşınırken bir iki gürültü yaptık diye. Sanki ben bilerek isteyerek mi yaptım o gürültüyü? Ben ne yaptım? Al işte kötüydü. Yanlışlıkla oldu. Kazayla. Taşınırken oluyor işte böyle. Efendim abi. Ya ne diyor duy.
Gel. Şş, gel gel. Gel, gel buraya gel. Gel. Senin bu yukarıda çarptım dediğin araba.
Hı.
Benim arabam mı?
Senin araban mı?
Benim arabam.
Ben yapmadım.
Nasıl sen yapmadın? Ya bu araba senin değil mi? Ha? Senin değil mi bu araba? E tamam basbayağı çarpmasın işte.
Ya tamam, tamam çarptım ama bir sor neden çarptım? Yani o adam benim öyle o kadar üstüme gelince ben de panik oldum böyle gelirken. Yani ayrıca çarpmadım, azıcık değdim. Yani bir şey yok ki orada. Hiçbir şey yok. Yani birazcık işte farına bir şeyler olmuş. Yani tampon da sen pastacıyla falan. Ben veririm parasını.
Veririz. Tamam. Ver.
Şimdi mi?
Şimdi.
Tamam. Ya bak tamam ben vereceğim paranı. Yani borcum borç ama yani biliyorsun ben daha bugün taşındım. Biraz önce taşındım. Sen de biliyorsun taşınmalar çok masraflı şeylerdir. Ay başında bizim maaşlar yatınca versem olur mu?
Ya sen ne biçim bir şey çıktın ya ha? Resmen bela oldun başıma.
Ben belayım.
Evet bela.
Tamam ben belaysam sen de çok huysuzsun.
Huysuz mu? Sabah sabah gürültünle uyandırıyorsun. Kapıma eşyaları çarpıyorsun. Farı parçalıyorsun. Huysuz ben oluyorum. Öyle mi?
Aynen öyle. Hı.
Ya bin git arabana ya. Hadi bin git.
Gidiyorum. Gidiyorum ben zaten.
Ya hadi.
Gidiyorum. Ha, sen söylemesen sanki gitmeyeceğim. Gidiyorum işte. Ne var?
Sus sus hadi bin git hadi.
Vereceğiz, vereceğiz.
Yok ya ben uyanmadım bugün ya. Rüyadayım ben ya.
Günaydın Sinan Hocam. Sinan Hocam. Sinan Hocam.
Ha?
İyi misiniz? Hayırdır?
Değilim Malik. Hiç iyi değilim çünkü apartmana bir kız taşındı.
Apartmana bir kız taşındı. Oo, gerçekten büyük bir sıkıntı. Geçmiş olsun. Kız çok mu güzel hocam?
Ya Malik bari sen yapma ya. Kız ayaklı felaket makinesi gibi ya. Sabah geldi huzurum huzurum kalmadı, uykumun içine etti. Ve bak sana şu kadarını söyleyeyim. Kız 10 dakika bile görmedim ama ömrümden tam 10 yıl gitti. 10 yıl.
Ha.
Anladın mı?
İyi, bununla geçmiş olsun hocam.
Kaç numara?
5.
5.
Ay, ay ben çok özür dilerim.
Oh, önemli değil.
Yanlışlıkla oldu.
Oh, oh, tamam, tamam, önemli değil, tamam. Yok artık. Sen. Sen burada, ha? Sen.
Siz de mi burada çalışıyorsunuz?
Ha Sinan Hocam iyi misiniz?
Değilim Malik, değilim. Psikiyatriyi ara, gelsinler beni direkt yatırsınlar, tamam mı? Gerçek olamaz bu yani. Ben şu an kabus görüyorum.
Ama yani kabus falan çok ayıp yani.
Malik sen şu an karşında birini görüyor musun? Böyle kıvırcık saçlı, hiç durmadan konuşan kızı sen de görüyor musun?
Evet görüyorum ve çok güzel bir hanımefendi.
Teşekkür ederim.
Ya canım rica ederim. Ben sadece gerçekleri söylüyorum.
Malik.
Ha, ha.
Siz tanıştınız mı? Sinan sana bahsetmiştim ya bugün iki asistan gelecek diye. Biri Nisan. Nisan Sinan Hoca. Bundan sonra Nisan seninle çalışacak. Bu arada üzerine kahve mi döktün ya? Bunu değiştir istersen Sinan.
Bir dakika, bir dakika.
Hah.
Sen az önce ne dedin abi?
Üstüne diyorum kahve mi döktün? Değiştir üstünü.
Hayır, hayır. Onunla ilgili, onunla. O.
Ha, yeni asistanın seninle çalışacak.
Hayır. Abi sen benimle bir gelsene. Bir konuşalım. Murat. Abi sana bir şey soracağım. Siz hepiniz organize oldunuz. Bana şaka yapıyorsunuz değil mi? Ha?
Şaka mı? Ne şakası? Ne diyorsun oğlum?
Sabah sana bahsettiğim kız vardı ya abi.
Ha?
İşte o kız, bu kız.
Nasıl yani?
O kız işte.
Ciddi mi söylüyorsun?
Evet.
Ciddi mi oğlum bu?
Evet abi o. Murat.
<laughs> İyi işte bak komşummuş, iyi anlaşırsınız.
Ya Murat şaka yapmıyorum abi, ciddiyim bak. Ya kız bildiğin gibi değil, çok saf sakar bir şey ya. Baksana dakika bir gol bir kahve döktün üstüme. Bak tamam kız benim asistanım değil mi? İstemiyorum abi ben asistan. Tamam başkasına ver, istemiyorum abi.
Ya Allah aşkına sen.
Ya Murat vallahi istemiyorum ya.
Abi abartıyorsun bence ya vallahi yani neymiş işte ev taşırken gürültü yapmış. Bu mudur abi yani?
Bu.
Ya kahve döktü bu mu yani?
Arabama da çarptı daha ne yapsın? Geleli kaç dakika oldu zaten ya. Ya bak vallahi abartmak istemiyorum ama bana verme abi. Git başkasına ver ya gerçekten. İstemiyorum ben ya.
<laughs> Sinancığım tamam. Tamam abi. Ben senin şikayetlerini üst mercilere ileteceğim. Hassasiyetin için çok teşekkür ederim.
Murat.
Ama şimdi izin verirsen senden başka hastalarım da var ilgilenmem gereken.
Baba, ne işi vardı o kadının senin yanında?
Kanka şey kızım şey ben hani <laughs>
O kelepçe ne?
ay, şey kızım.
Baba! Ahmet! Bir şey oluyor babama. Ahmet bir şey oluyor.
Tamam çekilin, çekilin, çekilin. 300 miligram atropin puşe yap.
Babacığım.
Ahmet! Ahmet! Ahmet neyin var Ahmet?
Baba.
Oksijen.
Babacığım. Baba. Babacığım. Babacığım.
Oksijen tak.
Allah'ım. Allah'ım.
Ritim normale dönüyor.
Oh şükür yarabbim. Babam iyi mi?
İyi. İyi olacak merak etmeyin.
Aferin Sönmez. Hayat kurtardın. Yarım saatte bir kontrol EKG'si çekip bana gösterin. Bir şey olursa da haber verin.
Tamam. Oh. Hocam, hocam.
Evet Nisan.
Şimdi hocam şöyle, yani ben hazır sizin sempatinizi kazanmışken kaybetmek istemem ama... Yani ben anlatayım ne de olsa duyacaksınız, bari benden duyun.
Söyle.
Hem şöyle, hani biz sabahtan beri Ahmet Bey'in kızı sevgilisi arasındaki durumu öğrenmesin diye uğraşıyorduk ya.
Evet.
Onu öğrendi.
Neden diye sormuyorum Nisan. Yani gerçekten sormuyorum. Bak, belli ki iyi bir doktor olacaksın. Çünkü az önce içeride yaptığım müdahaleyi bu kadar hızlı çoğu doktor yapamaz. Ama yani normalde neden böylesin? Ha? Yani neden böylesin Nisan, neden?
Yani hocam ben ne yapayım ya? Hep kaderin oyununa denk geliyorum. Benim suçum değil. Gerçekten yani sürekli beni buluyor bunlar.
Vallahi kız şaşkın maşkın bir tip ama yani adamı ölümden döndürmüş. Hiç beklemezdim o kızdan, helal olsun. Şimdi bak mesela ben çok soğukkanlı bir adamımdır ama yani o kızın o anda yaptığını yapamazdım. Yani çok takdir ettim. Şimdi kıza dışarıdan bak böyle, böyle narin, tıfıl bir tip. Ama arkadaş sen ilk günden daha adamın hayatını kurtar yani.
Malik.
Anam.
Anan değil Berzan.
Berzan hocam.
Ben seni uyarmamış mıydım Malik, dedikodu yaparsan bunun bazı sonuçları olacak diye?
Dediniz hocam da.
Dedim değil mi?
Bu tam dedikodu sayılmaz ki ya. Ben Nisan hanımefendi, Doktor Nisan hocamı onore ediyordum arkadaşıma. Ha ilk günden bu ne başarı maşallah diyordum. Öyle demiyor muydum kız? Söylesene. Yani imkanım olsa Nobel ödülünü direkt kendisine veririm. O derece yani.
Nobel diyorsun ha?
Nobel hocam.
Malik dua et keyifliyim de. Bir daha böyle gereksiz konuşma falan istemem senden. Yoksa işkence edeceğim sana, anladın mı?
Anladım hocam.
Sinan hocam.
Ne var?
Benim bir sorunum var.
Emin misin? Bir tane mi sorunun var?
Yani şu an bir tanesi çok önemli.
Nisan duş yapıyorum. Bir huzur ver ya. Bir huzur ver ya. Bir kere olsun rahat ver ya.
Ama işte benim de sorunum onunla ilgili. Benim tuvalete girmem lazım.
Bekle.
Ama bekleyemem ki. Zaten oradan şarıl şarıl su sesi geliyor. Ben tutamam ki.
Ya tamam. Of. Tamam bekle. Çıkıyorum.
Ay.
Ya Nisan, bak tam diyorum ki ne kadar iyi kız, sana kahvaltı hazırladı. Ne kadar şeker, acaba sen mi fazla sinirleniyorsun ama ne yapıyorsun, ne ediyorsun, beni çileden çıkarıyorsun. O evini de bir an önce ilaçlat. Tamam.
Geldi adam. Yukarıda zaten.
Geç. Geç.
Bence çok güzel bir anne olacaksınız.
Çok teşekkür ederim ama ben bekarım.
Öyle mi? Ben de.
Pardon, flörtleşmeniz bittiyse devam edebilir miyiz?
Hocam yani şu an çok kaba oluyorsunuz çünkü bence Aykut Bey'in öyle bir niyeti yoktu yani.
Emin misin Nisan?
Affedersiniz doktor bey. Siz bir şey mi söylemek istiyorsunuz? Bir şey ima ediyorsunuz galiba.
Ben ima etmiyorum, açık açık söylüyorum. Lütfen doktor hanıma asılmayın.
Bakın doktor bey, ben şimdiye kadar size saygılı davrandım. Sizden de aynısını bekliyorum. Yoksa yasal haklarımı kullanmak zorunda kalacağım.
Yasal haklarınızı kullanır mısınız? Yani nasıl kullanacağınızı merak ediyorum.
Lütfen, tamam. Yani bir saniye biz kendi esas sorunumuza geri dönsek Aykut'un, Kutay'ın sağlığıyla ilgilensek olur mu? Hı?
Kutay?
Kutay?
Kutay nerede? Kutay? Kutay nerede?
Senin yüzünden çocuk kaçtı.
Bu da mı benim yüzümden?
Senin yüzünden. Çünkü adam flörtleşiyor ve anlamıyorsun.
Bir şey söyleyeceğim. Adamla burun buruna gelip kavga etti.
Nisan, lütfen seninle tartışmak istemiyorum. Tamam mı?
Hocam.
Tartışmayı bırakıp oğlum bulur musunuz beni?
Kutay!
Kutay.
Bayağı doldurmuşlar ama değil mi?
He ya, bu kadar börek kim yiyecek çok merak ediyorum vallahi.
Kim olacak? Kolu komşuya gidecek. Yiyemezler bunlar bu kadar şey.
He doğru diyorsun vallahi.
Kutay!
Kutay!
Ses geldi.
Kutay neredesin?
Kutay!
Kutay!
Kutay bak çık ortaya. Eğer çıkarsan sana kocaman böyle dönerli bir sandviç alacağım.
Heh, börek daha eski dönerden. Geri zeka.
Kutay!
Adam seninle resmen flörtleşiyor ve sen fark etmiyorsun öyle mi?
Hocam bakın ben gerçekten fark etmedim. Ayrıca adam onları nezaketinden yapıyor diye düşündüm ben.
Nisan adamı bana savunma, seninle tartışmak istemiyorum. Çocuğa göz kulak olmak kimin görevi senin? Çocuk nerede? Yok.
Bu da mı benim suçum?
Evet senin suçun. Çünkü sen yapmaya çalıştığın her şeyi mahvediyorsun.
Malik.
Buyurun hocam.
Çıktı mı velet ortaya?
Yok hocam ya, Sinan hocamlar arıyorlar ama daha bulamadılar.
Hı. Sen bir anons da yapsana.
Anons olur hocam. <clears throat> Sevgili Kutay, sesimi duyuyorsun. Ses. Ses, ses.
Kaçıyor, kaçıyor. Malik kaçıyor.
Efendim? Ne?
Tut, tut, tut. Sinan!
Kutay, Kutay.
Kutay. Nisan, Nisan, Nisan.
Kutay! Kutay evladım! Evladım dursana! Evladım! Kutay! Evladım gelsene buraya! Kutay!
Hocam. <laughs> Hani dedim ki sabah arabanız bozuldu ya. Ben de isterseniz sizi bırakabilirim.
Ben almayayım Nisan'cığım sağ ol. Hem zaten eve gitmiyorum ben. Hadi sana iyi geceler.
Aa, eve gitmiyor musunuz? Nereye gidiyorsunuz? Neden?
Bak sen.
Hı.
Gidiyorum işte bir yere, ne yapacaksın sen?
Yani tabii nereye isterseniz gidersiniz. Tabii yani o beni tabii ilgilendirmez. Yani olur. Özgürsünüz, istediğinizi yaparsınız.
Başka bir şey?
Yok.
İyi geceler.
İyi geceler.